Peki buradan şeyi merak ediyorum Emre, şahsi fikrini. Yani siyaset tarafıyla da bağlantılı ama biz tabii piyasa açısından etkisini aslında konuşmak için bu soruyu yöneltiyorum. Benim için önemli olan kısım burası. Tekrar bu güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüş, bir erken seçim ihtimali. Yani şahsen sen burayı nasıl değerlendirirsin? Yani böyle bir piyasa etkisi, böyle bir erken seçim ihtimali sence önümüzdeki 6 aylık bir senelik dönem içerisinde olası mıdır?
Şimdi bu anlatılan başkanlık sistemiyle ortaya çıkan başkanlık sistemi alakasız bir kere. Hiç alakası yok. Yani anayasa hukukçuların üzerinde çalıştığı başkanlık sistemi bu değil. Bu acayip bir şey bu. Gücü merkeze topluyor, geri kalanını salıyor. Böyle yönetim olur mu ya? Yani bak, mesela Çin'de güç merkezidir ama hiçbir şey başıboş bırakılmaz. Tamam mı? Çok önemlidir bu. Yani gücü merkezileştirdiği zaman, yani centralize ettiğin zaman her yere eğilirsin. Her yere dokunursun ki başıboş kalmasın diye. Çünkü merkezileştirip başıboş bırakırsan geri kalan alanı bozulur. Tamam mı? Şimdi bizdeki sistem, yani Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışır sistem parlamenter sistemdir. Efendim parlamenter sistem memleketi geciktiriyormuş. Arkadaş şimdi daha beter gecikiyor. Sayın Cumhurbaşkanı 49'a yakın kurumun başkanı. Yani her birine 5 dakika verse yetişemez ya. Bunun yaşla falan da alakası yok. İnsanüstü bir şey bu. Mümkün mü ya böyle bir şey? Şimdi dolayısıyla bu tamamıyla tek bir kişiye bağlanmış ve onun psikolojisi ve fiziki gücü üzerine yatırılmış, etrafındaki insanların da sebeplendiği bir sistem olmuş yani. Yazık günah ya, ortada bir kişi var ya, bir tane can orada. Tamam, dolayısıyla bu, şöyle diyeyim size, bu böyle gitmeyecek. Dolayısıyla ben inanıyorum ki biz parlamenter sisteme geri döneceğiz. Ve bunu da bizzat Sayın Cumhurbaşkanı isteyecek. Çünkü çalışmıyor, yürümüyor. İşler yürümüyor. Bazı insanların yürüyor. Geri kalanı yürümüyor. Dolayısıyla o şekilde bir yere varamayacağımız belli. Dolayısıyla şu anki yalnız sıkıntımızı sana söylüyorum. Bir erken seçim olmayacak. Ama sanki erkenden bir seçim olacakmışçasına siyasetin sertleştiğini göreceksiniz. Çok net konuşuyorum.
Bu sertleşme nedir? Bir saf sıklaştırma. Safları sıklaştıralım arkadaşlar falan tarzı. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla zirve yapacak. Haberiniz olsun. Yani siyasal gerginlik zirve yapacak. Zaten zirve yapacak birçok etken çıktı da ortaya. Dolayısıyla ya bizim işimiz değil onları tartışmak falan ama epey bir oldu. Ama bu seçimi mümkün mertebe yaptırmayacak iktidar partisi. Çünkü hazır değil. Yani çünkü kamuoyu yoklamaları falan gösteriyor ki 50+1 çok imkan dahilinde değil. Yani birinci turda seçilememe ne yapar? Büyük bir soru işareti koyuverir. Şimdi dolayısıyla muhalefet partileri ise 1-2 puan daha fazla alabilmek için erken seçime çeker. Onlar istiyor zaten. Onları meydan diyor. Fark etmez. Çünkü onlar yenilmeye doymuyorlar. Şimdi ama şampiyon takım korkar. Şampiyon takım tekrar seçilmek ister. Tekrar şampiyon olmak ister. O yüzden şampiyon olan takımla arkadan gelenlerin motivasyonu aynı değil. O diyor ki ben 5. bitirdim, inşallah 4. bitiririm bu sene diyor. Tamam mı? Dolayısıyla tabii ki muhalefet partileri hiçbir hani seçim yenilgisinin sorumluluğunu almadıkları için ne yapıyorlar? Haberi seçim istiyorlar. Ama AK Parti bugün baktığınızda 2002 yılından beri değil mi? Hep seçim kazanıyor. Dolayısıyla bir seçim kaybı nerede oldu? İstanbul'da. Bir nerede oldu? Ankara'da. Şimdi bir tane daha seçim kaybı demek siyaseten sonu getirir. Dolayısıyla böyle bir adım atmayacaklar. Ama erkenden bir seçim olacakmışçasına sürekli gergin tutacaklar her yeri. Buradan hala dövizi soruyorlar mı? Merak ediyorum. Soruyor musun dövizi mesela? Yani bu kadar sana söyledikten sonra gerginlik olacak diyorum artık.
Hala.
Daha ne diyeceğim ya yani.
Değil mi? Biraz da şeye değinmeni rica edeceğim. Özellikle bu Türkiye-Amerikan ilişkileri ve çünkü bu NATO zirvesi var. Yanlış hatırlamıyorsam tarihi 15'in 14'ünde görüşecekler. Orayı nasıl yorumlarsın? Yani şu anda hani Biden'ın yürüttüğü politika, içinden geçtiğimiz ekonomik sıkıntı, bizi daha da, yani iki tarafı çok merak ediyorum. Bir Türk-Amerikan ilişkileri tarafını, bir de özellikle bu işte son tam kapanmayla beraber Rusya'dan tabii turizm tarafında biz bir şey bekliyorduk, rahatlama bekliyorduk ama son açıklamalar sanki, ben bir de şöyle de bir haber okudum.
Haziran sonu, Haziran 15'ten sonra olabilir Rusya'yla geçişler deniyor ama hatta şöyle de bazı şeyler var söylenen. Haziran sonuna da kalabilir, hatta Ağustos sonuna da kalabilir. Dolayısıyla bu turizm tarafında da bizim yaz aylarında çok sıkıştıracak ve döviz girişi anlamında da zora sokacak bir nokta gibi gözüküyor. Onun için şu anda hani tam böyle yaza girerken hem Türk-Amerikan ilişkileri noktasında hem de turizm noktasında ne beklersin? Biraz o tarafla ilgili de yorumunu duymak isterim.
Şimdi bu Biden belli ki Obama'nın devamı bir politika ile geliyor. Biz de Obama ile iyi anlaşamıyorduk. Ve büyük ihtimalle iktidar partisinin bileğini bükecek bir hareket içindeler. Tamam mı? Ondan sonra vesaire işte ya arkadaşlar işte çok sinirlisin, kendine dikkat et falan. Allah aşkınıza ya abuk subuk şeyler yazmayın ya. Sizi heyecanlandırmak, içeri çekmek için burada biraz hafif animasyon yapıyoruz. Ya siz de ciddiye alıyorsunuz. Ben ciddiye almıyorum, siz ciddiye alıyorsunuz. Enteresan. Neyse. Şimdi şöyle diyeyim size. Belli ki Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin arası Amerika'nın iktidar partisinin bileğini büküp almak istediği şey her neyse onu alana kadar devam edecek. O net gözüküyor. Yani öyle FETÖ Türkiye'ye geri gelecek. Yok öyle şeyler yok. Bir kere. Yok öyle şeyler. Unutun. Tamam mı? Ondan sonra. Şimdi hal böyleyken ne Avrupa Birliği ile Türkiye'nin arası düzelir kısa vadede ne de Amerika ile Türkiye'nin arası düzelir. Yazık. Halk Bankası davası da Demokles'in kılıcı gibi tepemizde sallanmaya devam edecek. Tamam mı? Buradan hareketle ülkeye para girişi için bizim ortalık sakinleştiğinde kavgalı olduğumuz taraflarla bir ılımlı yola girmemiz gerekiyor. Bak şimdi öyle bir an oldu ki İsrail'in yaptığı rezilliği görüyorsunuz. Tamam mı?
Aynen.
Şimdi burada biz ne diyorduk? Türkiye ile artık İsrail'in arası falan iyi olmalı. İşte bu şartlarda şu an iyi olamaz. Çünkü iyi olması gereken zamanda biz İsrail'le iyi olsaydık İsrail bugün Filistin'deki o rezillikleri yapamazdı. Çok net.
Neden? İsrail eskiden Hamas'a operasyon yaparken Türkiye'den müsaade alıyordu. Haberiniz var mı? Bu kadar güçlüydü Türkiye. Yine aynı iktidar vardı Türkiye'de. Yine aynı insanlar vardı. Ama nereden nereye geldi? Eskiden Amerika Birleşik Devletleri böyle Orta Doğu'da bir şey yapacak. Önceden bilgilendiriyordu. Aman ha dikkat edin bilmem ne. Bak nereden nereye geldi. Sovyetler Birliği, şimdiki Rusya kalkacak da Türkiye'nin hükümranlık alanındaki bir yerde operasyon çekmeye kalkacak falan. Yoktu böyle şeyler ama bugün var. Ha, demek ki biz bazı işleri yanlış yapmışız. Avrupa Birliği chapter chapter açmışız, muktesebatı kabul etmişiz, tam yürüyoruz. Tam üyelik müzakerelerinden çıkarılmamız için oy birliğiyle falan karar veriyorlar. Demek ki burada da iyi yapmamışız. Hal böyleyken ne turizmde ne de başka işlerde ne de gümrük birliğini düzenlenmesinde, değil mi? Sıkıntı. Yani şöyle çok sıkıntılı bir süreç yaşayacağız. Ne demeye getiriyorum? Türkiye'nin ihracatının yarısı Avrupa Birliği'ne. Türkiye'ye en çok gelen turistler nereden geliyor? Kişi başına en çok para kim bırakıyor? O da belli. Tamam. Türkiye'ye en fazla yatırım yapanlar kimler? Katarlar mı? Hayatımda duyduğum en aptalca laf bu. Yani Katarların hiçbir şey yaptığı yok ya. Körfez sermayesi Türkiye'ye giren sermayenin %5.6'sı. Onun 1/4'ü Katar. Ama çenemizi yoran ne varsa Katar orada. Biz de zannediyoruz ki memleketi Katar satın aldı. Hayır. Hollandalılar. Toplam yabancı sermayenin %15.6'sı. Ardından Amerikalılar. Ardından kim geliyor? Sıkı dur. İspanyollar. Böyle böyle gidiyor aşağıda. Birleşik Krallık o falan. Ya arkadaş biz Batı dünyasından en çok para alıyoruz. Dolayısıyla öyle Katar, Matar bilmem ne falan zurnanın son deliği. Bizim Katar'dan gelen parayla ayağa kalkacağımızı düşünen varsa aklından zoru var bir kere. Şimdi bize gereken yabancı sermayenin de, Türkiye'ye en çok para bırakan insanların da, Türkiye turist gelip yine en çok para bırakan insanların da Batı halkları olduğunu bilelim ve buna göre bir dış politik uygulayalım. Bu eğilip bükülmek anlamına gelmiyor. Ama hani sürekli parmak sallayıp da ey diye hitap ederek de olmuyor bu iş. Yani bu buraya kadar geldi.
Buraya kadar zor oldu. Bu arada Mavi Vatan doğru bir projedir. Tabii ki ya. Tabii ki bizim hakkımız var orada. Tabii ki Akdeniz'de bizim hakkımız var. Bravo, tebrik ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nı bu konuda dirayetli davranıyor. Tamam, ona bir şey demiyoruz. Ama her yerle kavga edersen fazla cephe açarsın. Bak Enver Paşa'nın hatasıdır bu. Birinci Dünya Savaşı. Her yere cephe açtı. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya olmadı. O yüzden her yere cephe açmayacaksın. Tamam mı? Evde de aynı şeyi yapmayın. Hem annenizle hem babanızla kavgalı falan olmayın. Gereksiz işler bunlar. En azından bir tanesiyle iyi olacaksınız. Çünkü yürütemezsiniz işte. Herkesin herkese ihtiyacı var. Tamam mı? Bizim İsrail vatandaşlarıyla bir alıp veremediğimiz yok ki kardeşim. Benim bir sürü İsrailli dost, bak Musevi demiyorum. Türk Museviler Türktür zaten. Ama benim bir sürü İsrail'de arkadaşım var. Adamlar diyor ne oluyor ya diyor. Onlar da üzüntülü. Bizim Avrupalı'yla ne alıp veremediğimiz var. Kültürlü efendi adamlar oturmasını kalkmasını biliyorlar. Amerikalı, sade Amerikalı bir derdimiz var mı? Yok. Tamam. Kimle bizim derdimiz ve hükümetlerin derdi. Ya arkadaş o zaman bunların geçici olduğunu kabul edeceksin. Bu bölgede ezeli ve ebedi düşman olmadığını bir kere anlayacaksın. Ezeli ve ebedi düşman yoktur. Tamam mı? Bugün hasım olursun, yarın dost olursun. Sıkıntı bizde ne biliyor musun? Düşmanı dost, dostu düşman etmemiz. Ya bak şöyle diyeyim size. Ebu Müslim Horasani duvara taşla bir şiir yazmış. Demiş ki öyle liderler gördüm ki dostlar bizdendir deyip uzak tuttular. Düşmanlar dost olsun diye didindiler durdular. Düşmanlar dost olmadı ama sonunda dostlar düşman oldu. Her ikisi birleşince yenilmek mukadder oldu demiş. Bak bunu unutmayın. Tamam mı?
Ya Emre yani <laughs> gene alkışlıyorum gerçekten. Yani bunun üstüne.
O yüzden biz bu enayiliklerin içine girersek böyle olur. Kardeşim düşman adı üstünde düşman. Ne parmak salla ne de birazdan geleceğim sana kafa atacağım de. Kafayı at haber vermeden. Sonra da affedersin de. Tamam mı? Bu kadar basit. Çünkü geliyorum birazdan falan öyle olmaz. Geleceksin yapacaksın abi. Bu kadar basit. Yani işin gerçeği bu.